Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 31. sözün 4. esasının 4. meyvesinde kalmıştık. Buradan inşallah devam ediyoruz. 4. meyve, Rüyet-i Cemalullah meyvesini kendi aldığı gibi o meyvenin her mümine dahi mümkün olduğunu cin ve inse hediye getirmiştir ki, o meyve ne derece leziz ve hoş ve güzel bir meyve olduğunu bununla kıyas edebilirsin. Yani her kalp sahibi bir insan zi cemal, zi kemal, zi ihsan bir zatı sever. Her kalp sahibi bir insan zi cemal, zi kemal, zi ihsan bir zatı sever. Ve o sevmek dahi cemal ve kemal ve ihsanın derecatına nispeten tezayüd eder, perestiş derecesine gelir. Canını feda eder derecede muhabbet bağlar. Yalnız bir defa görmesine dünyasını feda etmek derecesine çıkar. Halbuki bütün mevcudattaki cemal ve kemal ve ihsan, onun cemal ve kemal ve ihsanına nispeten küçük birkaç lemaatın güneşe nispeti gibi de olamaz. Halbuki bütün mevcudattaki cemal ve kemal ve ihsan, onun cemal ve kemal ve ihsanına nispeten küçük birkaç lemaatın güneşe nispeti gibi de olmaz. Demek nihayetsiz bir muhabbete layık ve nihayetsiz rüyete ve nihayetsiz bir iştiyaka elyak bir Zat-ı Zülcelal ve Kemal'in saadet-i ebediyede rüyetine muvaffak olması ne kadar saadet aver ve medar-ı sürur ve hoş ve güzel bir meyve olduğunu insan isen anlarsın.
Şimdi bu manayı bazı yerlerde üstadımız ifade etmiş. 32. sözün 3. mevkıfının 2. işaretinin sonunda bir yer var. Orayı okuyayım inşallah.
İnşallah.
İman ve muhabbetullah'ın neticesi ehli keşif ve tahkikin ittifakıyla dünyanın 1000 sene hayatı mesudanesi bir saatine değmeyen cennet hayatı. Yani dünyada 1000 sene mesudane hayat yaşasak cennetin bir saati etmiyor. Ve cennet hayatının dahi 1000 senesi bir saat müşahedesine değmeyen bir kutsi, münezzeh cemal ve kemal sahibi olan Zat-ı Zülcelal'in müşahedesi rüyetidir ki hadis-i kat'i ile ve Kur'an'ın nasıyla sabittir.
Şimdi Üstadımız bu cenneti tavsif ederken şöyle bir ifade kullanıyor Haşr Risalesi'nde. Hem anlarsın ki öyle bir Rahman, öyle bir alemde, öyle has ibadına, kullarına öyle ikramlar edecek, ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne kalbi beşere hutur etmiştir. Şimdi bu ne demek? Ya ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne de kalbi beşere hutur etmiştir. Yani demek cennet öyle bir alem ki hani bütün o teşbihler yakınlaştırmak için adeta. Şimdi cennet böyle olursa o cennetin 1000 senesi bir saat ruhiyet-i cemalullah'a mukabil gelmezse elbette üstadımızın başka yerdeki ifadesi ehli cennete cenneti unutturan bir cemal diyor. Yani demek böyle bir şeyin tavsifi mümkün değil. Hazreti Süleyman Aleyhisselam gibi muhteşem bir kemal ile meşhur bir zatın rüyetine iştiyaklı bir merak. Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi bir cemal ile mümtaz bir zatın şuhuduna meraklı bir iştiyak herkes vicdanen hisseder. Acaba dünyanın bütün mehasin ve kemalatından, dünyada ne kadar güzellikler var, mükemmel eserler var. Ondan binler derece yüksek olan cennetin bütün mehasin ve kemalatı, bir cilve-i cemali ve kemali olan bir zatın rüyeti. Bak tabire dikkat edelim. Koca cennet bir cilve-i rahmeti. Esmasının, cemalinin ve kemalinin bir cilvesi olan bir zatın rüyeti, cemaline müşerref olmak ne kadar mergub, rağbet edilecek, merakaver ve şuhudu, o cemale şahit olmak ne derece matlub, iştiyakaver olduğunu kıyas edebilirsen et. Yani demek hani böyle bir müjde getiriyor bak. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'ta böyle bir şey getiriyor, müjde getiriyor. Şimdi şuradaki tabire ben dikkat etmek istiyorum.
Burada anlattı ya, bütün mevcudattaki cemal ve ihsan, onun cemal ve kemal ve ihsanına nispeten dünyada gördüğümüz ne kadar güzellik varsa, ne kadar mükemmellik varsa, ne kadar hediye Allah'ın nimeti varsa, onun cemaline, kemaline ve ihsanına nispeten küçük birkaç lemaatın, parıltının güneşe nispeti gibi de olmaz. Şimdi biz parıltılara bakıyoruz, güneşin renklerini görüyoruz. Ama o küçük parıltıyla güneşin nispeti nedir? O kıyaslanmaz. İşte şu mevcudat aynelerinde görünen esma, Cenab-ı Hakk'a nispeti o parıltının güneşe nispeti gibi de olmaz. Demek, bak tabire dikkat edelim, nihayetsiz bir muhabbete layık. Ne demek? Cemal ve kemal nihayetsiz olduğu için hangi derecede sevmemiz lazım Allah'ı? Nihayetsiz bir muhabbete layık ve nihayetsiz rüyete ve nihayetsiz bir iştiyaka elyak bir Zat-ı Zülcelali vel Kemali. Demek onun rüyetine, cemaline nihayetsiz iştiyak göstermeye layık. Bir Zat-ı Zülcelali vel Kemal'in saadet ebediyede rüyetine muvaffak olması ne kadar saadet haber ve medar-ı sürur ve hoş ve güzel bir meyve olduğunu insan isen anlarsın. İşte böyle bir şey. Tabii cehennem ehli göremeyecek. Ama kaybettikleri şeyi onun hasretini çekeceklermiş yani. Yani o şeyden, o nimetten mahrum kalmak. Hani onun azabını çekeceklermiş yani. Şurada da hani nihayetsiz bir muhabbet diyor ki, Üstadımız 17. sözün ikinci makamında onu anlatıyor. Bir iki yerini okuyalım. Güzel değil batmakla gayip olan bir mahbub. Dünyada sevdiğimiz şeyler var. Ama hepsi batıyor. Hepsi ölüyor, kayboluyor. O güzel dediğimiz şeyler nedir? Cenab-ı Hakk'ın güzelliğinin, cemalinin ve kemalinin ayneleridir.
O zaman güzel olan o ayneler değil, Allah'tır. Batmakla kaybolan bir mahbub güzel değil. Çünkü zevale mahkum, ölmeye, bitmeye, sönmeye mahkum, hakiki güzel olamaz. Bak, aşkı ebedi için yaratılan ve ayne-i samet olan kalp ile sevilmez ve sevilmemeli. Şimdi öyle acip manalar var ki burada. Şimdi hikmet. Allah her şeyi hikmetli yaratmış. Eğer bizi dünyevi sevgilileri sevmek için yaratsaydı, o sevmeyi onun için verseydi, dünyada devam eden yok. Gençler ihtiyarlıyor, sürekli ölüm, ayrılık, sürekli kalbimiz paramparça olurdu. Allah'ın hikmetine uygun değil yani. Ya niye verilmiş o aşk? Şems-i sermediği sevmek için verilmiş. Ayne-i samed olan, öyle bir ayna, Allah'ın binbir esmasının tecelliyatını anlayacak, tadacak, tartacak, sevecek cihazat, duygular var insanda. Demek Allah'ı sevmek, tanımak için verilmiş o cihazat. Bu fani mahbubları sevmek için verilmemiş. İşte 32. sözün 3. mevkufunun 2. mevkasında üstadımız ne diyor? Bütün kainata dağınık muhabbetleri topla, hakiki sahibine ver diyor. Hakiki sahibine ver diyor. Sonunda da bak dua. O duayı yapalım, sonra kaldığımız yerden devam edelim.
İnşallah.
Allahümme erzukna fid dünya hubbeke ve hubba ma yukarrubune ilek. Yani Ya Rabbi muhabbetinle rızıklandır. Yani hani bu haleti Allah'tan istemek. Ya Rabbi faniyattan yüzümü çevirip bütün mevcudatın manalarını öğrenip layıkıyla ibadet etmemi nasip et. Yani bütün güzellikleri Allah'tan istemek.
Evet, yani burada da öyle acip manalar var. Acip manalar var. Allah nasip etsin inşallah.
Amin inşallah. Amin. Beşinci meyveden.
Beşinciye geçmeden önce dünkü soruyla ilgili bir şey okumak istiyorum. Bir konuşmak istiyorum.
Evet.
Şimdi bir kardeşimiz demiş, emanet, nur ve anahtar hangi manaları ifade ediyor demiş. Şimdi o başta geçen kısmı biraz okuyayım. Çünkü bu okuyacağımız yer 5. meyvede bunun cevabını da veriyor.
Tamam.
İşte çendan o bir abdir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir abdir. Ve o seyahat bir miracı cüz'idir. Fakat bu abdin bütün kainata taalluk eden bir emanet beraberindedir. Hem şu kainatın rengini değiştirecek bir nur beraberdir. Hem saadet ebediyenin kapısını açacak bir anahtar beraber olduğu için. Şimdi mesela rengarenk eşyaların dolu olduğu bir odada ışığı söndürdük. Hiçbir şey görünmüyor. Kapkaranlık. Işığı açınca birden ayrı ayrı renkte şeyler ortaya çıkar mı? İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle bir nur getiriyor ki Allah'ı bilmeden manasız, abes, vazifesiz, başıboş olan mevcudat her biri kabiliyetine göre Allah'ın esmasındaki cemal ve kemale aynedarlık eden birer abd, birer zakir vaziyetine geliyor. Emanet. Allah'ı bilmeyen insanlar o tanıya nasıl bakar? Tesadüf, manasız. Ama her biri memur ilahidir. Her birinin kendine mahsus zikirleri, Allah'ı tanıttırması, ibadetleri vardır. İşte o emanetle, bak biz o emaneti aldığımız zaman, o nurla nurlandığımız zaman, bütün kainatın ibadetlerini, manalarını, o eşya perdesi arkasında tecelli eden esmayı okumaya başlıyoruz. İbadetimizde bütün onların ibadetlerini de katıp Allah'a takdim ediyoruz. Halife-i zemin olmak.
İşte bu beşinci meyvede bu manayı biraz daha açıyor. Okuyalım.
İnşallah abi. Beşinci meyve, insan kainatın kıymetdar bir meyvesi ve sani kainatın nazdar sevgilisi olduğu miraç ile anlaşılmış ve o meyveyi cin ve inse getirmiştir. Küçük bir mahluk, zayıf bir hayvan ve aciz bir zişur olan insanı o meyve ile o kadar yüksek bir makama çıkarır ki, kainatın bütün mevcudatı üstünde bir makamı fahr veriyor. Ve öyle bir sevinç ve sürur-u mesudiyetkerane veriyor ki tasvir edilmez. Çünkü adi bir nefere denilse sen müşir oldun, ne kadar memnun olur. Halbuki fani, aciz bir hayvanın artık zeval ve firak sillesini daima yiyen biçare insana birden ebedi baki bir cennette, rahim ve kerim bir Rahman'ın rahmetinde ve hayal süratinde, ruhun vüsatinde, aklın cevelanında, kalbin bütün arzularında, mülk ve melekutunda tenezzühe, seyerana ve cevelana muvaffak olduğun gibi, saadet-i ebediyede rüyet-i cemaline de muvaffak olursun denildiği vakit, insaniyeti sükût etmemiş bir insan, ne kadar derin ve ciddi bir sevinç ve süruru kalbinde hissedeceğini tahayyül edebilirsin. Şimdi <clears throat> makam-ı istivada olan zata deriz ki, İlhat gömleğini yırt at, mümin kulağını geçir ve müslim gözlerini tak. Sana iki küçük temsil ile bir iki meyvenin derece-i kıymetini göstereceğiz. Mesela senin ile biz beraber bir memlekette bulunuyoruz. Görüyoruz ki her şey bize ve birbirine düşman ve bize yabancı. Her taraf müthiş cenazelerle dolu. İşitilen sesler yetimlerin ağlayışı, mazlumların vaveylasıdır. İşte biz şöyle bir vaziyette olduğumuz vakitte biri gitse, o memleketin padişahından bir müjde getirse, o müjde ile bize yabancı olanlar ahbap şekline girse, düşman gördüğümüz kimseler kardeşler suretine dönse, o müthiş cenazeler huşu ve huzuda, zikir ve tesbihte birer ibadetkar şeklinde görünse, o yetimane ağlayışlar senakârane yaşasınlar hükmüne girse ve o ölümler ve o soymaklar, garatlar, terhisat suretine dönse, kendi sürurumuz ile beraber herkesin süruruna müşterek olsak, o müjde ne kadar mesrurane olduğuna elbette anlarsın.
İşte Miraç-ı Ahmediye'nin aleyhissalatü vesselam bir meyvesi olan nuru imandan evvel.
Bak burada o emanet, o nur, bak bunları anlatıyor. Nur-u imandan evvel, evet.
Nuru imandan evvel şu kainatın mevcudatı nazarı dalaletle bakıldığı vakit yabancı, muzır, müziç, muvahhiş ve dağ gibi cirimler birer müthiş cenaze, ecel herkesin başını kesip adem abat kuyusuna atar.
Ölenler yok oldu. O nur imandan önce. Eyvah gitti, bitti. Evet.
Bütün sadalar, firak ve zevalden gelen vaveylalar olduğu halde, dalaletin öyle tasvir ettiği hengamda, meyve-i miraç olan hakaik-i erkan-ı imaniye nasıl mevcudatı sana kardeş, dost ve sani Zülcelal'ine zakir ve müsebbih ve mevt ve zeval bir nevi terhis ve vazifeden azat etmek ve sadalar birer tesbihat hakikatinde olduğunu sana gösterir. Bu hakikati tamam görmek istersen ikinci ve sekizinci sözlere bak. İkinci temsil, senin ile biz Sahra-i Kebir gibi bir mevkideyiz. Kum denizi fırtınasında gece o kadar karanlık olduğundan elimizi bile göremiyoruz. Kimsesiz, hamisiz, aç ve susuz, meyus ve ümitsiz bir vaziyette olduğumuz dakikada birden bir zat o karanlık perdesinden geçip sonra gelip bir otomobil hediye getirse ve bizi bindirse, birden cennet misal bir yerde istikbalimiz temin edilmiş, gayet merhametkar bir hamimiz bulunmuş, yiyecek ve içecek ihsar edilmiş bir yerde bizi koysa ne kadar memnun oluruz bilirsin. İşte o Sahra-i Kebir şu dünya yüzüdür. O kum denizi bu hadisat içinde harekat-ı zerrat ve seyl-i zaman tahrikiyle çalkalanan mevcudat ve biçare insandır. Her insan endişesiyle kalbi dağdar olan istikbali, müthiş zulümat içinde nazar-ı dalaletle görüyor. Feryadını işittirecek kimseyi bilmiyor. Nihayetsiz aç, nihayetsiz susuzdur. İşte semere-i miraç olan marziyat-ı ilahiye ile şu dünya gayet kerim bir zatın misafirhanesi. İnsanlar dahi onun misafirleri, memurları, istikbal dahi cennet gibi güzel, rahmet gibi şirin ve saadet ebediye gibi parlak göründüğü vakit ne kadar hoş, güzel, şirin bir meyve olduğunu anlarsın.
Makam istimada olan zat diyor ki, Cenab-ı Hakk'a yüz binler hamd ve şükür olsun ki, ilhattan kurtuldum, tevhide girdim. Tamamıyla inandım ve kemal-i imanı kazandım. Biz de deriz, ey kardeş, seni tebrik ediyoruz. Cenab-ı Hak bizleri Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine mazhar etsin. Amin. Allahümme salli ala menin şakka bi işaretihil kameru ve nebe'a min esabi'ihil ma'u kel kevtheri sahibul miraci ve ma zâgal basaru seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain min evvelid dünya ila ahiril mahşer. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Rabbena la tuahizna in nesina ev ahtana. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de id hedeytena. Rabbena etmim lena nurana vaghfir lena inneke ala kulli şeyin kadir. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.
Bir soru daha vardı Mustafa, onu da okuyayım.
Olur abi.
Sureten Miraç, Mekke'den Mescid-i Aksa'ya, oradan da semavata uruç gibi anlatılırken bu meyvelerin başında Miraç bir şecere-i Tuba'ya benzetilmiş. O zaman Miraç bir manada Nur-u Muhammed ile çekirdek gibi başlayan bir seyahattir diyebilir miyiz? Şimdi bu manayı ifade eden bir iki yer var. Kısaca orayı okuyayım ben.
Olur abi.
İşte sani mevcudat, bütün mevcudatta intişar eden tecelli muhabbetin bütün envaını bir noktada, bir aynede görmek ve bütün envai cemalini ehadiyet sırrıyla göstermek için şecere-i hilkatten bir meyve-i münevver derecesinde ve kalbi o şecerenin, o ağacın hakaik-i esasiyesini istihab edecek, içine alacak bir çekirdek hükmünde olan bir zatı o mebde-i evvel olan çekirdekten ta münteha olan meyveye kadar bir hayt-ı ittisal hükmünde olan, bak çekirdekten meyveye kadar bağlayan mirac ile, hani bu söylediği kardeşimizin söylediğini teyit ediyor. Mebde-i evvel olan çekirdekten ta münteha olan meyveye kadar bir hayt-ı ittisal hükmünde olan bir mirac ile. Şurada da bir gene aynı manayı ifade ediyor. Sadece o kısmı okuyayım.
Madem o meyve insandır, madem insan içinde sabıkan ispat edildiği üzere en meşhur meyve, en muhteşem semere ve umumun nazarı dikkatini celbeden, arzın nısfını ve beşerin humsunun nazarını kendine hasreden ve mehasin-i maneviyesi ile alemi ya nazarı muhabbet veya hayretle kendine baktıran meyve ise Zat-ı Muhammedi Aleyhisselatu Vesselam'dır. Elbette kainatın teşekkülüne çekirdek olan nur, onun zatında cismini giyerek en ahir bir meyve suretinde görünecektir. İşte şecere-i kainat, şecere-i tuğba gibi gövdesi ve kökü yukarıda, dalları aşağıda olduğu için, bak, aşağıdaki meyve makamından ta çekirdek asli makamına kadar nurani bir hayt münasebeti var. İşte Miraç o hayt münasebetin gılafı ve suretidir ki Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatu Vesselam o yolu açmış, velayetiyle gitmiş, risaletiyle dönmüş ve kapıyı da açık bırakmış. Arkasındaki evliya ümmeti ruh ve kalp ile o cadde-i nurani'de Mirac-ı Nebevi'nin gölgesinde seyr-i sülûk edip istidatlarına göre makamat-ı aliyeye çıkıyorlar. Evet. İnşallah burada kalalım.
Allah Allah razı olsun abi.
Heh.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.